Merhaba, Kandıra'nın incisi mavi bayraklı Cebeci'deki konut tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Şu anda bulunduğum mevki Adapazarı Cebeci ana yolunun üzerinde. Arkamda görmüş olduğunuz gibi sahil ve kumsal var. Buraya 200 metre mesafe. Bu bölgenin en iyi kumu, en iyi denizi burada. Hemen 3-5 kilometre ötede Kefken, Kovanağzı, Pembe Kayalar, Kumcağız, Kerpe gibi sahil kasabaları buraya çok yakın yürüme mesafesinde. Her birinin ayrı bir özelliği var. Şu anda benim size tanıtmayı düşündüğüm konut arka tarafta görüyorsunuz. Geniş bir bahçeye sahip 628 metrekarelik bir bahçesi var. 3 katlı binamız. Toplamda burada yakın binanın içerisinde 6 tane 2+1 daire var. Hepsi dayalı döşeli. Bu daireyi satın, bu evi binayı satın alanlar aynı zamanda yatırım olarak da düşünebilirler alacak olan kişiler. Çünkü burası kiraya veriliyor. Sezonluk kiraya veriliyor. Haftalık, aylık, sezonluk. Ciddi bir kira geliri var. Fiyat olarak da baktığınızda binanın getirisiyle mukayese ettiğinizde fiyat da çok uygun. İsterseniz beraber de bahçeye girelim. Oradan evin odalarını görün. Evet, bahsettiğim gibi bahçemiz burada. Güzel tanzim edilmiş bir bahçeye sahip. Dışı komple taşla döşenmiş. Sağlam, rahatlıkla güvenle oturulabilecek, yaşanılabilecek bir mekan. Bundan sonra artık ben sizi evin içerisiyle ilgili görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.